Selahattin Demirtaş'ın annesi, Erdoğan Bey korkmasın, oğlumu bıraksın, ona siyaset yaptırmayacağım. Demirtaşların evindeki aile buluşmasında bariz bir burukluk var. Herkes bir yerlerde diye isyan ediyor, anne Sadiye Demirtaş, yedi çocuk doğurup çoğunun yanında olmadığını içerlemiş gibi. Diyarbakır'ın erken gelmiş kavurucu sıcağında, huzurlu bir gölgeye sığınmış ev anıyla dolu. bin dokuz yüz yetmiş seksenlerden çocukluk fotoğrafları, Selahattin Demirtaş'ın, Diyarbakır usulü halıya dokunmuş bir portresi, kavuşamayan iki kardeşin fotomontajla yan yana yerleştirilmiş fotoğrafları, torunların fotoğrafları, resim hocası Bahar Demirtaş'ın enstalasyonu, mutfaktan gelen demlenmiş çay kokusu. Demirtaşların iki kızı, çocuk gelişimi eğitimcisi Aynur Demirtaş ve Selahattin Demirtaş'ın davalarıyla bizzat ilgilenen avukat Aygül Demirtaş da o gün anne ve babalarının yanında. Fakirdik ama çocuklarımızı fakir yaşatmadık, diyor anne Sadiye Demirtaş, biz sıkıntı çeksek de çocuklarımıza çektirmezdik. Dikiş dikerdim, el işi yapardım. Babası çalışırdı. Hiçbir zaman okula harçlıksız göndermedik. Dokuz kişi bir yer sofrasında, yemeğimiz ne olursa olsun, çok mutluyduk. Anne Demirtaş, o anları artık yaşayamadıklarını bugün kendine de itiraf ediyor. iki bin yedi yılının Temmuz ayı, Türkiye'de genel seçimler için sandığa gitmeye bir hafta kalmıştır. Selahattin Demirtaş, Diyarbakır'dan bağımsız milletvekili adayıdır. Kent büyük bir mitinge hazırlanırken, Demirtaş'ın yedi aylık hamile eşi Başak Demirtaş, erken doğum riski ve hastanenin yetersizliği nedeniyle Ankara'ya kaldırılır. Eşini hastaneye yerleştiren Demirtaş, ertesi gün Diyarbakır'a dönerek seçim çalışmalarına devam eder. Ve seçim günü, yirmi iki Temmuz iki bin yedi. Selahattin Demirtaş, ikinci kızının müjdesiyle birlikte siyasete ve milletvekilliğine ilk adımını atar. Kızlarına koydukları Kürtçe isim ise manidardır, Dılda, yani yürekten gelen. Sadiye Demirtaş, bu anıya kişisel bir detayla eşlik ediyor, millet beni gözün aydın diye arıyor, ben de diyorum ki çok şükür gelin kurtuldu. Onlar da ne gelini, oğlun seçimi kazanmış diyorlar. Oğlum kazanmışsa da benim aklım gelin ile bebekte. Ve en büyük isyanı sırada. Siyaseti sevmiyorum. Keşke çocuklarım siyasete girmeseydi. Şimdi oğlum çıksa bırakmayacağım, tekrar siyaset yapsın. Kesinlikle bırakmayacağım.
Erdoğan Bey korkmasın, oğlumu bıraksın, ona siyaset yaptırmayacağım. Dinlesin beni. Ben bunu cezaevi kamerasına da söylemişim. Selahattin çıkacak ve burada yanımda oturacak. Baba Tahir Demirtaş ise her defasında yaptığı gibi önce eşini saygıyla dinliyor, sonra da kısa ve öz fikrini soğukkanlılıkla söylüyor, bana kalsa sonuna kadar devam etmeli. Babası olarak hissim, Allah'ın izniyle Selahattin ileride Cumhurbaşkanı olacak. Anne Sadiye Demirtaş pes etmiyor, Cumhurbaşkanı olmasına ben izin vermem. Bize lazım değil, her şey onların olsun. dört Kasım iki bin on altıdan beri Edirne F tipi yüksek güvenlikli cezaevinde tutulan eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın yazdığı ikinci ve son kitabı Devran, şu ithafla açılıyor. Şu ana kadar hayatlarının on yedi yılını hapishane, mahkeme kapılarında çocuklarının peşinde geçiren iki koca yürekli emekçiye, anama ve babama minnette. Sonuna kadar okuyamadım. Odun çalıyor fakirlere veriyor, bebek soğuktan ölüyor, dayısı dövüyor, derken Sadiye Demirtaş'ın yüzünde acı var. Torunum, babaanne sen babamın böyle şeyler yaşamadığını biliyorsun, neden üzülüyorsun dediyse de çok ağladım. Babaannelerini avuturken, Selahattin Demirtaş'ın kızları Delal ile Dıldan'ın bildikleri bir şey var. Küçükken, babaları onları uyuturken, klasik çocuk masalları okumak yerine onlara hep doğaçlama, kendi kurguladığı karakter ve hikayeleri anlatmış. Devran otobiyografik olmasa da, hikayelerin birçoğu bu toprakların hiç de yabancı olmadığı olay ve karakterleri anlatıyor. Ve belli ki Demirtaş, siyasete atıldıktan sonra dahi geçmişini ve yaşadığı coğrafyayı kırılgan kılan bu karşılaşmaları hiç unutmamış. Anne Demirtaş, sonuncu hikaye insan kalabilmeke kadar dayanabilseymiş, kitabın en vurucu bölümlerinden biri olan, Bodrum'da yanmayana insan mı denir, cümlesine takılıp, büyük ihtimal birçoğumuz gibi yüzleşmeye direndiğimiz o geçmişimizde başa çıkmakta zorlanacaktı. Eşi Sadiye Demirtaş gibi Elazığ Palulu olan Tahir Demirtaş, gençlik yıllarında önce fırıncılık yapar, daha sonra da köy hizmetlerine girer. otuz üç yıllık şantiye şefliği sırasında Diyarbakır'ın köylerine su götürebilmiş olmaktan gurur duyuyor. iki bin beş yılında emekli olduktan sonra Şehitlik Mahallesi'nde Demirtaş Bakkaliyesini açar. Şeker, bisküvi gibi ürünlerin satılmaktan çok konu komşuya dağıtıldığı ve dolayısıyla bir kazanç kapısı olmaktan pek uzak bu mütevazı bakkalda da, iki üç yıl sonra bakkalın yerine açılan tesisatçı dükkanında da Selahattin her fırsatta çalışır. Baba Tahir Demirtaş'ın kolay unutamadığı bir anısı var. Selahattin, musluk değiştirirdi, çamaşır makinesi kurardı.
Bir gün bir yaşlı adam geldi, senin bir çırağın vardı, benim evin musluklarını çok güzel yapmıştı. Benim kız yeni bir ev kiralamış, gelsin orayı da yapsın. Nerede o şimdi, diye sorunca, Ankara'da olduğunu, gelirse ona haber vereceğimi söyledim. Ankara'da ne işi olduğunu sordu, hukuk okuduğunu öğrenince gözleri doldu, başarılar diledi. Onun gözlerinden öperim, dedi. bin dokuz yüz doksanda Selahattin, liseden mezun olur ve hepsi hukuk olan ilk sekiz tercihini değil, dokuzuncu tercihi olan İzmir dokuz Eylül Üniversitesi Denizcilik İşletmesi bölümünü kazanır. Abisi Nurettin de Muğla'da İşletme Fakültesinde okumaktadır. O yıllarda Ege bölgesinde, üniversite öğrencilerine karşı çok kapsamlı bir operasyon yapılır. Abi Nurettin Muğla'da, kendisi de İzmir'de gözaltına alınır. Nurettin, tutuklanarak yirmi dört yıl hapis cezası alır, Selahattin ise emniyette bir hafta sorgulandıktan sonra serbest bırakılır. Zaten okuduğu bölümü hiç sevememiştir ve ailesi de artık bu koşullarda evden uzak kalmasını istemez. Diyarbakır'a geri döner. İzmir dönüşü, üniversite sınavlarına yeniden girmek için dershaneye yazılır ve zaman zaman evlere tamirata giderek babasına yardımcı olur. Bir gün, dükkanın olduğu sokak polis tarafından ablukaya alınır. Mahalle sakinleri, baskının kimi yakalamak için düzenlendiğini merak etmektedir. Oğlunun işten döndüğünü gören baba, Selahattin, geldin mi diye seslenince, ismi duyan polisler onu hemen yakalar. Selahattin, yakalandığında musluk tamirinden dönmektedir ve elinde İngiliz anahtarı vardır. Baba günlerce kendini suçlayıp kahrolur. İzmir'de, öğrencilik yıllarında açılmış bir dosyayla ilgili bu gözaltı, on beş gün sürer. Bütün mahalle gözaltına alındığına tanıklık etmesine rağmen, yetkililer bir süre bunu kabul etmez. Faili meçhuller dönemidir ve Demirtaşlar, on beş gün boyunca, D G M'nin önünde sabahtan akşama kadar kaldırımda otururlar. Selahattin, iki hafta sonra bırakılır. Gün boyunca Diyarbakır'daki protestolar ve cenaze, Aygül Demirtaş'ın net olarak hafızasında, küçüktüm ama o günü iyi hatırlıyorum. Annem çok tedirgindi. Selahattin abim cenazeye gidebilmişti. Hatta biz de sokağa çıkmak istemiştik de, annem bizi engellemek için kapıyı kilitlemişti. Dışarısı korkunç bir haldeydi, yüz binlerce kişinin katıldığı cenaze, Mardin kapı önünde kalabalığın üzerine ateş açılması ve birçok kişinin yaşamını yitirmesi, bence abim için bir dönüm noktası oldu. O dönüm noktasını baba Tahir Demirtaş da unutmamış, bir gün bana, baba, ben siyasete gireceğim dedi, tamam oğlum dedim. Anne Demirtaş, oğlunun duruşma günlerinde bol bol Kur'an okuyor.
Özellikle Hazreti Musa'nın Firavun'a karşı savunma yapacağı zaman okuduğu, Rabbim, göğsümü aç, genişlet. İşimi kolaylaştır. Dilimde bulunan düğümü çöz de, anlasınlar beni. Anlamındaki ayeti ihmal etmiyor. Tertemiz oğlumun, neden bu kadar kapılar kilitlemişler üzerine? Ne yapmış ki bu çocuk, diye cevabı olmayan bir soruyu öne sürerken aslında kendisinin de bu süreçte değişip dönüştüğünü ve politikleştiğini görmezden geliyor. Kızlarından Aynur itiraz ediyor, anne olur mu? Hiç eskisi gibi değil, kadınlar bir araya geldiğinizde artık sadece politik ve siyasi konular konuşuyorsunuz.